Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. İlginç Bilgiler Tüneli'ne hoş geldiniz. Daha önce hiç duymadığınız 15 bilgi ile karşınızdayız. Bir toplu iğnenin arkası kadar güneş parçacığı 80 kilometre çapındaki her yeri 1200 yıl boyunca aydınlatabilir ve ısıtabilir. Her ada bir dağın zirvesidir. Aslan kükremesi 8 kilometre öteden bile duyulabilir. İlk kredi kartı yemek yediği lokantaya cüzdanını unuttuğu için hesap ödeyemeyen bir adamın utancı yüzünden icat edilmiştir. Yıldız kayması diye adlandırılan şey atmosfere girdiğinde yanmaya başlayan küçük gök taşlarıdır. Türkiye'de Barış ismini ilk olarak Barış Manço almıştır. Ayda tam bir gün dünyaya göre ortalama 29,5 gün sürer. İnsan doğal gücünün %55'ini kullanabilir. Antrenman ve motivasyonla %75'e çıkar. Gücün %100'ünü kullanabilmesi için ölüm korkusu gerekir. Mickey Mouse, Oscar kazanan ilk hayali karakterdir. 1952 yılında Einstein'a İsrail Devlet Başkanlığı teklif edilmiş ama Einstein tarafından reddedilmiştir. İnsan gözü günümüz fotoğraf makinelerine kıyasla 576 megapikseldir. Bir ağaç senede 26.000 kilometre yol alan bir arabanın bir senede açığa çıkardığı karbonu yok eder. Tablo orijinalde bir takvimdir. 4 köşe 4 mevsimi, pul toplamı bir ayı, karşılıklı 12, toplam 24 tane saati, açık ve koyu renkler ise gece ve gündüzü temsil etmektedir. Kaptan korsanların taktıkları tek göz bandının amacı karanlık yerlerde karanlığa alışma süresini yok etmektir. Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile Güneş'in etrafında tam tur dönememiştir. Bu yüzden artık bir gezegen olarak kabul edilmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak en güncel videoları takip edebilir, her hafta yeni bilgiler öğrenebilirsiniz.